Arkadaşlar şimdi bunu tanıtıyorum size. Böyle şey var.
Ne diyor hala, ne diyor?
Bak şöyle bir şeyler çiziyorsunuz.
Hala ne diyor?
Ama kalemin ucu yok. Şöyle.
He? Ne diyor?
Arkasında ne diyor? Bak şöyle açma düğmesi var. Pille çalışıyor ama nasıl pil? Şöyle şöyle biliyorsunuz. Nasıl siliniyor lan?
Bir de yazın daha güzel.
Pil nasıl bağlı? Hiç açmadık içine. Bak şöyle burada kalemini takmak yeri var işte. Şöyle bir şeyler çiziyor. Ben tekrardan şöyle biliyorum.
Sıcak diyor ya.
Ben buraya eskiden resim çiziyorum. Artık şimdi pek kullanmıyorum.
Perşembe günü işte.
Şuradan mı açılıyor pili, nereden? Arada mı? Şöyle kendisi kadar, bilmiyorum ki ne kadar büyüklük, kendisi kadar. Ama o kadar da ağır değil.
Donacak diyorlar ya.
Tam kaç metre bilmiyorum ama bakabilirim. Arkadaşlar şurada cetveli. Cetvel yeter mi bilmiyorum. Şu cetvel yeter, uzun bile.
Korktu ondan Volkan. Korktu ondan Volkan.
27. 27 mi? 27 santim. Ama büyük. Tablet kadar var ya. Tablet. Tam şu kadar. iPhone tablet var ya, onun kadar var.